Evet değerli arkadaşlar, hepinize hayırlı günler. Tam 3 aydır bekliyordum bunu. Ne diyeceksiniz? Hani videolarımızda hep taş tarafımıza gönderilen taşların analizlerini yapıyoruz ya. Bu o mu? Değil. Bu beraber açacağız ve şimdi göreceksiniz. Uzak doğudan geliyor bize. Tam 3 ay, belki 4 aya yaklaştı. Dört gözle beklediğim bir kargo değerli kardeşlerim. Şimdi iyi bakın. Şöyle açayım. Şöyle yaklaştır Abdullah. Evet değerli kardeşlerim, bu ne? İşte göktaşından yapılan saatimiz. Şu gördüğünüz saat göktaşından. Bakın Whitmaston desenleri, Taynite desenleri ve kamatit çizgilerini görebilirsiniz. Gayet güzel bir şey var. Ne kadar para verdik bu saate? Bu saate tam <laughs> 1400 dolara mal oldu bize. Gümrük masraflarıyla dahil. İnanın yani çok pahalı oldu ama benim için hani göktaşından yapılmasının büyük bir şeyi var. Şöyle naylonunu da çıkartayım. Şöyle görün. Güzel de şık bir şey var. Revolet. Değerli kardeşlerim. Hadi bunun da reklamını yapmış olayım. Şöyle dönüyor. Dünyanın en büyük markalarından biri. Göktaşlarından da böyle saatler yaptıkları için Kevin diye bir kardeşimiz var. Kendisi Çinli. Ona teşekkür ediyorum. Ve göktaşından saatimiz sonunda geldi. Bu videoyu da sayfalarımıza yüklüyorum. Hepinize saygılar sunuyorum.